Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Karizmatik oyuncu Alp Navruz'un Instagram hesabından paylaştığı yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Başarılı ve karizmatik oyuncu yeni paylaşımlarıyla her zaman biz hayranlar için yepyeni fotoğraflar paylaşıyor. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım videolarımı beğendiyseniz, beğenirsiniz. Beğendiyseniz eğer yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.